Dünya Bilim Buluş Adamları Derneği'nin genel sekreteriyim. Biz filmle uğraşmıyoruz, ilimle uğraşıyoruz. Sitemin günlük tıklaması 150 bin civarındadır. Kitaplarımızın yayınları da 70-75 baskı yapıyor ama adınız Ahmet olduğunda bu ülkede de mangurtlaştırma olduğu için hiç kıymetiniz yok. Johnny'lere kıymet daha çok verilmektedir. Ama biz bunları aklımız erdikçe, dilimiz döndükçe söylemeye devam edeceğiz.
Hocam bu mankurt diyorsunuz da ben hemen aklıma şu geldi. Ünlü Kırgız roman yazarı Cengiz Aytmatov'un bir romanındaki tiptir o.
Aytmatov, evet.
Yani geçmişine, geleneğine karşı duran, kendisini unutan bir tip. Annesine karşı gelen bir tip.
İlk gördüğüne teslim olan,
Evet. Teslim olan. Bunu açar mısınız? Bu bilim açısından beyin nasıl göçüyor, göçler?
efendim onun biliyorsunuz eskiden işte çocuklar doğdum beyinlerine bir işkembe bağlanırdı.
Evet.
Yani oradaki bir hayvanın değişiktir, bu devedir vesairedir.
Evet.
O beynin gelişmesini engeller. Yani kısaca beyni gelişmeyen insanlara mangurt denir. Düşünemeyen toplumlara mangurt denir. Çünkü biz düşünen insan insandır. Rodin'in bir sözü var biliyorsunuz. Ama biz düşündürtülmüyoruz. Şu anda tamamen işte sabah sabah bilmem kimler değil mi?
Evet, evet.
Televoleler, gollerle bu memlekette bir gündem oluşturulmak isteniyor. Aslında bizim gündemimiz bu değil. Bu Necip millet biliyorsunuz 3 kıta 7 iklimde 22 milyon kilometre karede adaletle hükmetmiş ataların bir Necip torunlarıyız biz. Ama nerede bu torunlar? Avrupa'da bugün 7,5 milyona yakın Çay TV çok izleniyor. Ben Avrupa'da 200'e yakın konferans verdim. Strasbourg'da 4000 kişi, Paris'te 2000, İsviçre'de, Avusturya'da, Almanya'nın her mahallesinde. Bakın ben Kopenhag'da adaların hepsinde konferans verdim. İkinci bir bilim adamı gitmemiş ikinci defa buralara. Bir davet edilmemiş. Neden? Belli bir statükonun içinde Johnny'nin, Hans'ın, Ivan'ın yazdıklarıyla amel ettiğiniz zaman halk sizi istemiyor zaten. Farklı fikirler istiyor. Bu milletin içinden çıkan fikirleri ortaya koymamız lazım. İşte mangurtlaştırılmayan bir nesil ancak sizi anlayabiliyor ve biz bunları uyarmaya çalışıyoruz. Maalesef bugün yediğimiz gıdalarla olsun, radyo dalgalarıyla olsun, seyrettiğimiz filmlerle olsun ve pek çok daha metotlarla belli yine uzaydaki bazı teknolojilerle ülkemize gönderilen bir takım dalgalarla insanlarımızın düşünme ivmeleri düşürülüyor. Bunlara daha çok şehveni duygularda, işte daha çok farklı boyutlardaki beyin dalgaları tetikleniyor. Olabilir mi? Size bir sual sorayım ben. Hani nerede bu Saddam'ın 400 bin devrim muhafızı vardı değil mi?
Evet, ne?
Hani nerede bunlar? Amerika girdi, hiçbiri çıkmadı ortaya.
Bu tarz mı yapıldı onlarda?
Pentagon açıkladı efendim. Dedi ki biz Irak'ta ve Bosna Hersek'te böyle teknolojileri uyguladık. Ne yaptılar? Apache'ler girdi.
Hı.
Yaydıkları radyo dalgalarıyla İşte ne oldu? Şuur bulandırması yaptılar. Kişiler, o muhafızlar baktılar saatine. Ya saat 9, benim ne işim var bu ara inde dedi yani.
Hı.
Gittiler evlerine. İşte Amerikan ordusu da Irak'a girdi mi acaba? Bunlar çok önemli.
Bu çok çok farklı bir şey hocam bu.
Efendim bunlar mevcuttur. Şu an televizyonların yaptığı, bakın birkaç kanalla çalışıyoruz biz. Çok yayınlara da danışmanlık yapıyoruz bu ara. Bunu da söylemek istiyorum. Şu anda 25. kareler tespit edildi. Siz böyle Yunus atlarken görüyorsunuz ama onun 25. karesinde acaba çıplak bir kadın mı atlıyor? Mesela eskiden hatırlayın 75'li siyah beyaz günlerinizi televizyonun.
Hı. Evet, evet.
Bir Edison Hülya Koçyiğit'i öperken babalarımız öksürürdü, su getirin derdi değil mi?
Evet, evet.
Çocuklarınız ne diyor şimdi? Baba çekil diyor, göremiyoruz diyor.
Evet, evet.
Ne oldu bize?
Haya sıyrılmış inmiş diyor ya.
Sıyrıldı tamamen, ar damarımız çatlatılmıştır bugün bakın.
Evet. O zaman mankurtlaşma böyle oluyor. Yani manevi.
Mangurtlaştırılmıştır bugün. Düşünemeyen tamamen dışarıdan gelen Avrupa çalıyor, biz oynuyoruz bugün yani. İvan yazıyor, uyguluyoruz. Aksini Maranki söylediği zaman çekiniyorlar. Yoksa çekinmeseler üstümüze gelecekler.
Hocam bir şey aklıma geliyor. Sözünüzü kestim ama çok çok ilginç şeyler söylüyorsunuz.
Estağfurullah, buyurun.
Şimdi dünyada teknolojiyle insanlığın sağlığının bozulması bir tarafa farklı düşüncelere doğru sokulabiliyor diyorsunuz. Irak'ta işte Bosna'da yapıldı diyorsunuz.
Açıklıyorlar efendim insanlar.
Beyin bulandırılıyor, zihin bulandırılıyor. Peki her derdin bir çaresi var deniliyor. Şimdi benim aklıma şu geliyor. Bütün bunlara karşı manevi bir koruma, ibadetleri gündeme sokabilir miyiz bunlara karşı korunmak için?
Efendim şimdi ibadetleri sokabiliriz tabii. Bakın fizik beden güçlü olursa ruh beden rahat eder. İkisinin elbisesi birbirine uygun olması lazım.
Evet.
Efendimiz zamanında malum rivayettir. Değişik raviler vardır ama işte Yahudiler geliyor hastane açalım diyorlar. Yardım edelim. Olur diyor. 1, 2, 3 gün, 5 gün hiç hasta gitmiyor. İşte geliyor ilgili hekimler. Niye yollamıyorsunuz hastalarınızı? İyi dinleyelim burayı. Dinleyicilerimiz iyi dinlesin. Müslüman diyor hastalanmaz ki.
Koruyucu hekimlik işte burada.
Buyurun.
Evet.
Neden diyor? Biz çok yemeyiz, az yemeyiz. Sıcak yemeyiz, soğuk yemeyiz. Bakın geç yemeyiz, hep itidal vardır bakın. Mevsiminde yeriz diyor mesela şimdi.
Onu da soracağım. Mevsimlik, evet.
Evet şimdi bakın. Şimdi bu Müslüman sahabe dönemi. Şimdi bugün bakıyorsunuz hastaneler sabah 7'den gece 1'lere kadar açık tutsanız dolu. Hapishaneler dolu. Meyhaneler dolu.
Kahvehaneler dolu.
Delihaneler dolu. Kahvehaneler dolu.
Sokaklar dolu.
Buyurun camilerde de beli bükülmüş ihtiyarlar var. Şimdi nedir bu? Hangi Müslümanlıktan? Evet, iman dereceleri, Kur'an'ın lafzı, bizzatı lafzı, şekli hocamız derdi ki, yine Rusya'da bunu söyleyen biri bakın hiç 150 yıl o dönemde yaşamış babaları, dedeleri ve biz ağlamayı, o hadiseyi size anlatsam herkes ağlar burada. Babaları Çanakkale'de vuruşmuş. Demiş ki oğlum 1940'lı yıllarda bak Türkler, Türk Müslümanlar yine buraya gelecek. Sen büyük bir alim olacaksın ve tekrar dünya halas olacak diyor.
Yani kurtulacak.
Kurtulacak diyor.
Ben diyor deli oldu babam dedim diyor. Stalin vakti Türk İslam diyenin diyor kellesini kesiyorlar. Babam öldü diyor. Rusya yıkıldı ki yıkılacak diyenin de kellesini uçururlardı. Deli gözüyle bakarlardı diyor. Rusya yıkıldı, biz Türkleri bekliyoruz şimdi diyor. Geldi Türkler diyor. Türkler maalesef ilk gidenler çok kötü iz bırakmışlardır Türkiye bölgelere. Hep kadınla, kızla, içkiyle, kumarla, hep abuk sabuk işlerle ilgili gitmişlerdir. Diğerlerini tenzih ederiz varsa da. Ve dediler ki Allah Allah. Ve bir gün dediler diyor sizi gördük. Bakın çok önemli. Elmas Hanım'ı gördük. Benim eşim emekli, işte tesettürlüdür kendisi. Orada dediler ki bakanlıktan görevliydi kendisi. Bir baktık ki işte size teklifler yaptık diyor.
Gerçek Türk.
Kadın istersiniz, yok dediniz. Kadın bir tane olar, Türk'ün kadını. Arak içersiniz, rakı yok deriz. Türk arak dedelerimiz içti de ne oldu ki? Bedbaht oldu dedik falan. Araştırdık, ettik diyor. Baktık ki size bu bilimi öğretmeye karar verdik ve bu kişi böyle büyük bir alimdi, işte 16 keşfi olan birisiydi. Neyi anlatmak istiyorum? Şimdi birileri, Rabbim şimdi bizim bu programı yapmamız tesadüf mü?
Değil.
Teşekkür ediyoruz. Bozkurt Bey bir ciddi bir kapı açtı burada. Hayatıyla yaşadı, gördü. Çok mücadele etmiş. Benim değerli kadim dostumdur kendisi. Aynı bu büyük bir mücadele vermiş bu Türkiye'de bu milletin bekası için.
Evet.
Hepimiz buna şahitiz. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi iman dedik. Tabii ki koruyacak imanlı insan. Ama bugün kılınan namazı, gidin camiye, sabah namazından kaç kişi var? Hadi diyelim ki en ihlaslı namaz sabah namazıdır, değil mi?
Evet.
Herkes uyurken. Şimdi oradaki kişiye sorun bakayım. Zamm-ı surede ne okudu imam?
Bilmiyorum.
Bilmiyor. Hadi bildiğini diyelim, manası nedir onu da bilmiyor.
Onu bilmiyorum.
Besmele'yi sor, bunu da bilmiyor. Böyle bir namaz olur mu? Manası bilinmeyen bir namaz insana ne kazandırır? Tabii ki kazandırıyor. Ama esas namaz bu mudur? Müminin miracı olan namaz bu mudur?
Huşudan biraz uzak oluyor tabii.
Tabii ki yani bunun dereceleri vardır. Allah bilir bunu. La ya'lemul gayb illallah, bilemeyiz. Şimdi hastaneler doluysa, hapishaneler doluysa ve buraların büyük çoğunluğu bakın mümin ve Müslümanlarca doluysa bu Müslümanlar bir kere daha düşünmeli diye düşünüyorum.
Hocam peki bu kozmik yine onunla ilgili bir şey olacak. Bugün bakıyoruz dünyanın en büyük sorunlarından bir tanesi de bu obezite dedikleri çok şişmanlama, işte hepimizde olan bir şeyler. Kötü beslenmenin bu tarz şeylere etkisi var mı?
Kesinlikle beslenme çok önemli.
Evet.
Bakın ben burada şunu söylemek istiyorum. Obezite bugün salgındır dünyada.
Evet.
Başta Amerika, Avrupa, Dunkov sözünün manası cipsleri, patatesleri, patat demelerinin sebebi onu yediğinden.
Amerika'da olmak.
Şimdi Türkiye'de de McDonald'slar vesaire isim vermiyor.